Anne olmanın en acı veren yanı nedir biliyor musun? Yorgunluk değil, çocuğun seni reddetmesidir. Annene nasıl davrandığını hiç düşündün mü? Bazen farkında olmadan kalbini kırıyoruz. İşte iyi bir evladın asla yapmaması gereken 5 şey. Ona bağırarak, kaba hareketlerle veya kötü bir tavırla karşılık verme. Saygısızlığı hak etmiyor. Sana hayat verdi. Kutsal kitap bizi uyarır. Annene ve babana saygı göster ki uzun ömürlü olasın. Habersiz ortadan kaybolma. Sade bir "iyiyim anne" sözü bile onun korkusunu, uykusuz gecelerini, gözyaşlarını dindirebilir. Her şeyi tek başına yapmasına izin verme. Yardım et, toparla, yanında ol. Birçok annenin kendine ayıracak bir dakikası bile yok. Onun yükünü hafiflet. Zaten yıllarca fazlasını taşıdı. Ona yalan söyleme. Anne baban düşmanın değil. Sessiz kalırsın belki korkudan ama seni en çok seven yine onlardır. Teşekkür etmeyi unutma. Onlar senin için hatırladığından çok daha fazlasını yaptılar. Sen ağladığında ilgilendiler. Hastayken yemek pişirdiler. Sen huzurla uyurken onlar sabahladılar. Basit bir teşekkür ederim bile yılların sessizliğini onarabilir. Eğer bir anneyseniz bu acının nasıl bir şey olduğunu bilirsiniz. Bunu duyması gereken biriyle paylaşın.